Değişen dünya ve değişen Türkiye olgusuna maalesef mesafeli kaldılar. Bu bir durum tespitidir. Biraz da Akdeniz kültürü, siyasta, rahat ve zorlamadan yaşama, hayatı entelektüel katsayılar üzerinden kavrama ihtiyacı duymama, bu yüzeysel tutumda ister istemez bir rol oynadı.
Şimdi bir şey söyle.
Evet, bitti mi?
Ahmet
Çok
İzmirlilere, İzmirlilere bu kadar hakaret
Bey bir şey söyle. Sıtkı.
çok, çok az kaldı.
bitti mi yani? Yetti mi artık yani?
Sa, sa,
Yani ne hakkınız var canım yani? Köksüz, dalgacı, ya bu ifadeleri, yani bu ifadeleri toptancı bir yaklaşımla İzmir'e yakıştırmamız, ben de İzmir milletvekiliyim. Yani böyle bir şey olabilir mi canım?
Müsaade ederseniz çok bir iki dakika daha
Böyle bir şey olabilir mi ya? Dalgacı, neşeli adamlar, bir elinde cımbız, bir elinde ayna. Siz hedonistleri, siz hedonistleri başka yerde arayın yani. Bu insanlar beraber, yani gerçekten ben şunun için e, şey yapıyorum. E, böyle toptancı yaklaşımlarla birisi göbeği kaşıyan adamlar, İzmirliler dalga geçen adamlar, millete tepeden bakan, işte burada İzmirliler, İzmir'de okuyanlar. Dolayısıyla böyle e, nitelendirmeler doğru şeyler değil.
Tamamlasın Sıtkı Bey analizini.
Bitmedi mi tebliğ? Birisi gavur İzmir diyor, birisi köksüz diyor.
Otur.
Bir dakika ya.
Yani
Çok özür dilerim, buna cevap vermek zorundayım.
Sıtkı Bey, size dedim bu görüşleriniz tepki çekecek diye.
Tepki çeker. Müsaade ederseniz tamamlayayım yalnız.
Bir dakika.
ama
Ve
Sıtkı şey yapma.
e, Ahmet Bey tabii demokratik bir ortamda biz de e, görüşlerimizi söylüyoruz.
Tamam mı?
Dolayısıyla e,
partililer olunca böyle oluyor.
Az önce şeyi de kullandı, gavur İzmir söylüyor diye. Değerli arkadaşlar, ben o zaman AK Parti, AK Parti, bırak şimdi, polemik yapmayın.
efendim ben kimseye söylemedim. Üzerinize alınmayın. Niye üzerinize alındınız ki?
O zaman, o zaman ben İzmir'de il başkanıydım değerli arkadaşlar. Sayın Başbakanımız bir toplantıda, benim de bulunduğum bir toplantıda bir konuşma yaptı. Yaptığı konuşmada aynen söylediği şu. İzmir hiç de onların söylediği gibi solun kalesi olmadığını önümüzdeki seçimlerde görecekler. Aslında ağzından asla gavur lafı diye bir şey çıkmadı. Bunu e, niyet okuyarak bugüne kadar getirdiler. Şimdi bir, bir dakika. Sıtkı Bey'in birçok şeyine katılıyorum.
Şö- şöyle bir şey söyledi ama herhalde. Hani bir olumsuz sıfat var, onunla anılıyor ya falan gibi bir laf etti.
Hayır, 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 hayır. Bak internette, girin internette e, bütün görüntüleri vardır. E, hiçbir şey yok.
Hiç, hiç böyle bir şeyden bahsetmiyor. Peki.
M H P ve C H P'yi ciddi anlamda rahatsız etti. Çünkü elindeki oyuncaklar onlar. Sürekli kullandıkları, siyasi, siyasi argüman olarak kullandıkları.
Milli kimlik oyuncak mı ya?
Ya e,
Ya nasıl oyuncak sen?
Ya yani
Yani oyuncak.
şey, e, öz eleştiri. Şimdi oy, oyuncak, oyuncak.
E sen de oyun oynuyorsun o zaman.
Bir defa e,
Senin elinde hangi oyuncak var? Etnik kimlik siyaseti. Yani hepimizin kardeşliğini savunmak mı oyuncak, yoksa insanları ayırt etmek mi oyuncak?
sizin elinizde ne var? Sizin elinizde ne var? Sizin elinizde ne var? Sizin elinizde ne var? Mandalina.
Oyuncak.
Siz Allah aşkına, arkadaşlar Allah aşkına Türkiye'nin geleceğine dair ne vizyonunuz var? Şimdiye kadar ne söylediniz?
Anlatayım sana, anlatayım, anlatayım sana, gel.
Kandan besleniyorsunuz.
Gelin, anlatayım sana.
Şu andaki süreçten ciddi anlamda rahatsızsınız. Çünkü bu sürecin tamamlanması M H P'nin bitişi demektir.
Anlat. Evet. Evet, ben ben rahatsızım çünkü P K K ile görüşmelerden, onun yol haritasıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yol haritası sunmanızdan rahatsızım.
Bitişi demektir. Bitişi, bitişi. Aynen bitişi demektir. Alkışlıyorum ben de.
Evet. Yani
Tarih, arkadaşlar.
ben, hayır efendim ben, bakın ben ne dedim?
Belli.
Bakın ben ne dedim? İzmir kurtuluşun simgesi, kuruluşun simgesi.
Siz ne dediğinizi bilmiyorsunuz. Ne dediğinizin farkında değilsiniz.
E bundan niye rahatsız oluyorsunuz canım yani?
Değerli arkadaşlar. Ya siz rahatsız oluyorsunuz.
Oktay Bey.
Yani sizin e, kavgadan, kandan, savaştan besleniyorsunuz. Eğer bu süreç bittiğinde bitişiniz olacak.
Aa, böyle bir şey olur mu ya?
Aynen öyle.
Ya yani şimdi bu kadar haksızlık olur mu?
Besleniyorsunuz.
O otuz bin insanı öldüren, Kundak'taki insanları öldüren barışçı oldu.
Haksızlık değil, gerçekler, gerçekleri söylüyoruz. Kim?
Kardeş ölmesin diye Milliyetçi Hareket Partisi bölücü oldu ya.
Kim barışı diyor? Kim diyor barışı? Kim barışçı oldu?
Yani yani bölü, bölücülüğü başınızın üstüne koyuyorsunuz, milliyetçiliği ayaklarının altına alıyorsunuz ya.
Bakın. Tarih, tarih şunu yazacak. M H P, bakın tarih şunu yazacak.
Böyle bir şey olur mu canım?
Ömrü çok kısa arkadaşlar. Buradan söylüyorum. Bütün şeylere, e, tarih çok kısa süre sonra T, e, M H P tarihin tozlu raflarında kalacak.
Şimdi, şimdi ben size bir şey söyleyeyim.
Bitecek. İddialı söylüyorum.
Tarih, tarih, tarih Sevr Barış Antlaşması'nı imzalayanların nereye gittiğini ortaya koyuyor.
Evet. Göreceğiz, zaman gösterecek, zaman gösterecek.
Göreceğiz. Siz P K K ile işbirliği yaparak Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşmanlık yapıyorsanız bunun cevabını da benim İzmirliler Türkiye verecek.
Başka bir şey söyleyin Allah aşkına.
Niye haksızlık yapıyorsunuz?
Milliyetçilik
Milliyet, Milliyet, Milliyetçi Hareket Partisi'ne niye düşmanlık yapıyorsunuz? Milliyetçiliğe niye düşmanlık yapıyorsunuz?
yapmıyoruz. Sizden daha çok milliyetçiyim.
Ne yap?
Daha çok vatanımı, milletimi seviyorum. Daha çok ülkemi düşünüyorum. Sözde milliyetçilik yapmıyorum.
İnsaf canım. İnsaf canım ya.
Sözde değil, sizinki.
Siz, siz İzmir'e, siz İzmir'e
Sizinki sözde milliyetçilik. Oktay Bey, sloganı konuşuyorsunuz. İçi boş, boş.
slogan değil değerli kardeşim.
Ne verdiniz şimdiye kadar? Boş, boş.
Sizin için, sizin için Cumhuriyete sahip çıkmak slogan bizim için bir değerdir.
Hayır, ben sahip çıkıyorum.
Milli kimliğe sahip çıkmak bir değerdir bizim için.
Kim? Nereden sahipleniyorsun Cumhuriyeti ya? Cumhuriyet'in tapusunu size mi verdiler?
Siz, bakın siz İzmir'e nasıl bakıyorlar İzmir'e?
Cumhuriyet'in tapusu sizde mi?
Değerli arkadaşlarım, İzmir'e baktıkları aynen Sıtkı Bey gibi.
Bak, tipik klasik şeyleri.
İzmir'de A K P'yi anlatmak için otuz beş sarışın kadın projesi çıkarttılar.
O ne ya?
Al, bakın işte. Avrupalı.
Bitirelim mi? Bitirelim mi?
Bitirmeyelim.
Tadında bırakalım. Vallahi çok güzel oldu.